Arkadaşlar merhaba. Bugün Keydrop'tayız. 220 dolarlık bir bakiyemiz var. Bu bakiye ile katlamaya çalışacağız. Kasamızı 3 katı yapmaya çalışacağız. Önce bir case battle girelim. Oluşturalım. Joker moddan bir deneme yapacağım. 500 dolarlık bir şey. Standart girelim ya. Hiç risk alamam şu anda. Ne yapalım? Çerezden ekleyelim 2 tane. 3 tane ekleyelim. Eray kasası. Eray'ı bulamıyorum. Neyse. Bir tane Lotus'ta 2 tane ekleyelim. Aynı da ekleyelim. Şöyle bir kasa savaşımızı yapalım. 2 ve 2 özel borcumuzu açtık. Bismillah diyelim, başlayalım. Bakalım ne olacak. Biraz sessiz konuşuyorum. Saat geç. Kusura bakmayın o yüzden. Bu arada kendi bakiyem. Herhangi bir sponsorluğum yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten bir kod vermedim size. İleride çekilişlerimiz de başlayacaktır. Bakalım artık çerezin bir şey atması lazım. Çerez bayağı çerez şeyler attı. Buradan kötü. Lotus hiçbir şey vermedi bize. Hala bir şey çıkmıyor. Bayağı kötü peyleyecek kazansak bile. Bayağı kötüyüz hala. Allah Allah, hiçbir şey çıkmıyor ya. Yani tek bir silah alamadık. Bir tane sarı çıkmadı. Bundan biraz battık arkadaşlar. Sağlık olsun. Bir tane daha yapalım. Biraz farm kasası eklemiştik de. Şimdi biraz daha iyi kasalara yöneleceğiz. Bakalım ne yapabiliriz. Ne yapalım?
Bir Oni'yi merak ettim. Oni'den açalım. Ancient'tan nefret ederim. Bumblebee'yi de sevmem. Şundan iki tane de bundan koyalım. Şundan iki tane koyalım. Şundan iki tane koyalım. Bir de Radiant iki tane koyalım. Tekrar 2 ve 2. Private Borrow. Deneyelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Kötü. Kendi silahını çıkartmadı. Kendi parasını çıkartmadı daha henüz. Hala kötüyüz. Bir sarıya ihtiyacımız var. İşte bu be. İşte bu be. Adamsın lan. Bizim bot cacık ama. Vallahi bot cacık. Hala 4 dolar çekiyor. Yani kötü. Bir bıçak daha alırsak çok güzel olur. En güzelinden. Ne geldi? Hala çok kötü. Çok fazla bir şey peyleyemeyecek. Hani az önceki zararımızı çıkartmaz. 600 dolar öndeyiz hala. Hadi be Radiant. Şuradan bir güzel bir fade bıçak. Oo, oo. Neyse. Kar, kar. Sıkıntı yok. Ay. O gelse sıçtık. Ne kadar aldık? 75 dolar. Ne kadar verdik? 23 dolar. Çok güzel 3 katı. Allah bereket versin. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.